Kuşlara bakın, göç ediyorlar. En hmm, sonbahar geldi. Hey kuşlar. Nasılsınız? Ha, ne kadar akıllı bu kuşlar. Sanki Minky'yi anladılar. Sevgili kuşlar, su ister misiniz? Ha, i̇stiyorlar. Kuşlar bize cevap veriyor. Hemen getiriyorum kuşlar. İşte suyunuz geldi. <laughs> Çok susamışlar. Yem de getirdim. Afiyetle yiyin. <laughs> Yaprak ışırtısı oyunu. <laughs> sararmış yaprakların hışırtısı ve göç eden kuşlar. Hmm. İşte sonbaharın sesi. Gidiyorlar. Bize el sallıyorlar. <laughs> Eyvah! arkadaşlar. Durun gitmeyin. Bir arkadaşınız burada kaldı. Hey! Üstelik bu kuş daha yavru. Geri dönün. <laughs> kuş yaralı. Merak etmeyin arkadaşlar. Onu hemen iyileştireceğiz. Bakalım araba motorum ne söylüyor. Hah buldum. Kuşun kanadı nasıl iyileşir? İşte burada. Hemen sargı bezi ve merhem getirin bile. Bu çantada her şey var. Ne zaman iyileşir? Yarana bir şey kalmaz. Hı. Hmm. Ama sürüsü gitti. Merak etmeyin arkadaşlar. Benim adım Düt. Düt. Kuşu sürüye yetiştireceğim. Hı. Hmm. Ha. Hmm. Merak etmeyin arkadaşlar. Kuşların göç haritasını indirdim. Onların nerede olduklarını biliyorum. Yetişebilecek miyiz? Hmm. Benim adım Düttüt. Yollar benden sorulur. Elbette yetişeceğiz. Kestirme bir yol biliyorum. Ne bekliyoruz? Hemen gidelim. Hmm. Merak etme tatlı kuş. Sürüne yetişeceksin. Look him. kuşları el sallayalım. Hoşçakalın, Hoşçakalın kuşlar. <laughs>